Bu dünyada insanın misali, tehlikesi çok olan, yırtıcı hayvanı, akrebi, yılanı çok olan bir yerden geçmek isteyen biri gibidir. Oraya hırsızlar ve yol kesiciler iner. Girişinde ise güvenilir bir nasihatçı durmuştur. Bu kimse oranın giriş ve çıkış yerlerini bilen, tehlikeli yerlerinden haberdar olan ve bunlardan kurtuluş ve selamet yolunu çok iyi bilen biridir. Oraya girmek isteyen birini gördüğünde ona yolu gösterir, onu irşad eder ve sakındırır, uyarır. Eğer öğüt verene icabet ederse geceleyin yürür ve kurtulur. Ama yol onu kapıp sağa sola sevk ederse patikalarında, vadilerinde helak olur. Bu kimse ancak kendini kınasın. İşte kul da bu dünyada böyledir. Onun için ancak Allahu Teala'nın hidayetine bağlı kalmak, emirlerine boyun eğmek ve nehyettiklerinden kaçınmak ile kurtuluş vardır. Bu yüzden kulun Allahu Teala'nın hidayetine olan ihtiyacı, yemeğe ve içeceğe olan ihtiyacından daha büyüktür. Çünkü bunlar gün ve gece içerisinde ona bir iki kere yeterli gelir. Ama Allahu Teala'nın hidayeti ve tevfikinden bir göz açıp kapayıncaya kadar bir an bile müstahni değildir. Buna ihtiyacı vardır. Bu sebeple göz açıp kapayıncaya kadar bile beni nefsimle baş başa bırakma duası Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin duasındandı.